Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Siemens marka V yirmi sürücüsünü sensör ile ileri çalıştırmayı, sensör ile geri çalıştırma devresinin çizimini oluşturacağız. Uygulama videosunu oluşturmuştuk, sizlere paylaştık. Yorumlardan bizlere çizimini de istemiştiniz. Şimdi ise sizlere çizimini gerçekleştiriyoruz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Şimdi devremizi çizelim. Öncelikle buraya sensörleri çiziyoruz. İleri sensörümüz, daha sonra geri sensörümüzü çiziyoruz. Geri sensörümüz. Sensörler on volt D C ile otuz volt D C arasında çalışmaktadır. Biz de sistemimizi yirmi dört volt D C çalıştıracağımızdan dolayı şuraya güç kaynağımızı çiziyoruz. Güç kaynağı, güç kaynağının iki yüz yirmi volt kısmı burası. Güç kaynağımızın artı ve eksi uçları burada. Şöyle artı ve eksi uçlarını aşağı doğru indiriyoruz. Güç kaynağımızın şurası artı volt, şurası eksi volt. yirmi dört volt, sıfır volt uçları. Artı ucundan kablomuzu aldık. Şöyle atlıyoruz. Sensörün kahverengi ucuna bağlıyoruz. Kahverengi ucuna bağladık. Eksi ucumuzu alıyoruz. Sensörün mavi kablosuna bağlıyoruz. Sensörün kahverengi kablosuna artı yirmi dört voltu, sensörün mavi ucuna ise sıfır voltu bağlıyoruz. Aynı şekilde burada bağlantı yapıyoruz. Artı ucumuzu aldık. Sensörün kahverengi ucuna getirdik. Eksi ucumuzu aldık. Sensörün mavi kablosuna bağladık. Sensörün siyah çıkış uçları kullanıyoruz. Şurası bizim siyah ucumuz. Aynı şekilde burası da. Artı volt çıkışı, artı volt çıkışı. Rölelerimizde yirmi dört volt D C bobini kullanıyoruz. Biz sistemde ileri sensör gördüğünde geri sensör görse dahi sistemin geri yönde start almasını istemiyoruz. Geri sensörü görüyorken sistem geri yöne çalışıyor. İleri sensörü görse dahi biz sistemin ileri yöne çalışması istemediğimizden dolayı geri sensör rölesinin kapalı kontağını kullanıyoruz. Yani ileri sensörü siyah kablosu çıkıyoruz. Şurası kom ucu, şurası N C ucu. Bu da bizim kapalı kontağımız geri sensör rölesinin, yani geri rölenin.
Siyah kablomuzu geri rölesinin kom ucuna giriş yaptık. Geri rölesinin N C kapalı kontağından çıkarak ileri rölesinin, ileri start rölesinin A bir ucuna bağlıyoruz. Şurası A bir ucu. Şurası A iki ucu. yirmi dört volt D C bobinimiz. Bu bizim ileri start rölesi. Aynı şekilde geri de yapıyoruz. Geri sensörü gördüğü zaman sistem geri çalışıyor. İleri sensörü görse dahi geriyi devre dışı bırakması istemiyoruz. Bu nedenle geri sensörün siyah kablosundan çıkmış olan kablomuzu ileri rölesinin şurası kom ucu, siyah kabloyu kom ucuna giriş yapıyoruz. İleri rölesinin kapalı kontağından, yani N C kontağından çıkarak geri start rölesinin A bir ucuna bağlıyoruz. Geri start rölesi. Şuralar ise A iki ucu. yirmi dört volt D C rölemiz. Röleler yirmi dört volt D C olduğu için A iki uçlarına ne veriyoruz? Tabii ki sıfır voltu bağlıyoruz. sıfır voltu şöyle getirdik. Buradan geldik. Şöyle her iki rölemize de sıfır voltu bağlıyoruz. Güç kaynağımıza tane kablo çıkartıyoruz. Rölemizin A iki ucuna, ileri start rölesi A iki ucuna bağlayarak bağlantımızı bitiriyoruz. Şimdi ise Siemens V yirmi sürücüsünün bağlantısına geçelim. Şimdi ise sürücü çiziyoruz. Şurada bizim ekranımız, tuşlarımız. Şurada bizim start için bağlı tuşlarımız. sıfır volt, yirmi dört volt, D I C, D I bir, D I iki diye gidiyor. Biz şu an bunları kullanacağız. Bunları bağlıyoruz. Şimdi yirmi dört voltu aldık. Sürücünün kendi yirmi dört voltunu alıyoruz. Biz ileri start vereceğimiz zaman ne yapıyorduk? İleri sensörünü gösteriyoruz. İleri start rölesi çekiyor. İleri startın ileri start rölesinin kom ucuna giriş yapıyoruz. Şurası N O kontak, yani açık kontak. Açık kontaktan çıkarak şöyle olacak ama D I bir ucuna giriş yapıyoruz. Bakın D I bir ucuna giriş yaptık. Artı yirmi dört volt klemensten kablomuzu aldık. İleri start rölesi kom ucuna giriş yaptık.
İleri start rölesinin N O açık kontağına çıkarak D I bir ucuna girerek ileri startı gerçekleştirdik. İleri sensörümüz malzeme gördüğü zaman siyah ucundan bize artı çıkışı veriyor. Geri rölesi çekmiyor ise burası kapalı kontak. Artı ucu ileri start rölesinin A bir ucuna giriş yaptı. A iki'si zaten sıfır volt verdiğimizden dolayı röle çekti. Röle çekince buradaki kontağını kapattı ve ileri yönde startımızı gerçekleştirdi. Şimdi ise geri starta geliyoruz. Geri start yine aynı şekilde. Şu komu biraz ufak yazayım. Artı yirmi dörtten bir tane uç çıkartıyoruz. Geri starta geliyoruz. Geri startın kom ucu. Geri startın kom ucundan çıkıyoruz. Bizim geri startımız D I iki ucudur. Yani şuradaki ucumuzdur. Geri start rölesinin N O kontağından çıkarak D I iki ucuna bağlıyoruz. Geri start vereceğimiz zaman sadece D I iki ucuna mı enerji gelmesi gerekiyor? Hayır. Aynı zamanda D I bire de enerji gelmesi gerekiyor. Bu nedenle geri start rölesinin şuradaki kom ucundan bir tane kablo çıkardık. Diğer geri start rölesinin yazalım. Geri start rölesinin üçüncü kom ucuna giriş yapıyoruz. Üçüncü kom ucundan çıkarak ister sürücü üzerinden D I bir ucuna bağlayabilirsiniz. İsterseniz şuradaki uç bakın aynı hat, buraya da bağlantı yapabilirsiniz. Yani şöyle yapıyoruz. Şu atlamayı görün. Şu şekilde. Sistem çalışır mı? Hayır, sistem çalışmaz. Sistemin çalışması için D I C ucu ile sıfır voltu köprü atıyorsunuz. Yani bir tane parça kablo ile D I C ucundan sıfır voltu köprü atıyorsunuz. Uygulamada görebilirsiniz. Şimdi sistemi anlatalım. İleri sensörü gördü. İleri sensörü gördüğü zaman siyah ucumuz artı çıkışı verdi. Geri sensör görmediğinden dolayı geri rölesi şekil olmuyor. Olmadığından kaynaklı burada kontak kapalı. Artı uç bizim ileri start rölesinin A bir ucuna geldi. İleri start rölesinin A iki ucuna zaten biz sıfır volt verdiğimizden dolayı röle çekiyor. Röle çekince buradaki kontağını kapatıyor. Almış olduğu artı yirmi dört voltu şuradaki kendi kontağı üzerinden bak hattı şöyle D I bire götürüyor. Böylelikle sürücümüz ileri yönde çalışmaya devam etmektedir. Sensöründen malzeme çekti. Bir mühürleme olmadığından dolayı sistem durmaktadır. Bunun mühürlemesi ilgili de biz uygulama videosunu gerçekleştirmiştik. Videomuzu izleyebilirsiniz. Daha sonra geri sensörü gördü. Geri sensörü siyah kablosu artı çıkışı verdi. İleri start rölesi çekmediğinden dolayı burası kapalı kontak kaldı. Kapalı kontaktan artı ucu geçerek geri start rölesinin A bir ucuna bağlantısına ulaştı. A ikiye zaten sıfır volt verdiğimizden dolayı geri start rölesi çekti. Geri start rölesini biz iki tane kontağını kullanmıştık. Bir tanesi D I bire, diğer ise D I iki ucuna geliyordu. Buradaki kontağı kapattığından dolayı aynı anda buradan bakın geliyor, hat geliyor, artı yirmi dört volt geliyor.
Geri startın iki tane kom ucuna şurada giriş yapıyor. Geri start çekince buradaki kontakları kapatıyor. Şurası N O kontak. N O kontağımız. Buradan devremize geldi artı yirmi dört volt. Hem D I bire hem de D I iki ucuna birlikte geldi ve sürücü eksi frekans vererek motoru ters yönde çalıştırdı. Geri sensörden malzeme çektiğimiz zaman sistem duruyor. Bu devremizde mühürleme işlemini gerçekleştirmedik. Basit şekilde sizlere mantığını anlamanız için devremizi oluşturduk. Uygulama videosu zaten çekmiştik. Çizim videosu paylaştığımız zaman da açıklama kısmına uygulama videosunun linkini bırakırız. Bir sonraki videomuzda ise mühürlemeli devre nasıl oluşturacağını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.